Show T V'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Ceren Karakoç, otuz dokuzuncu yaş gününden bu paylaşımı yaptı. Sevenleri bu karenin altına maşallah yaşını hiç göstermiyor yorumlarında bulundu. Seda Bakan, Ayvalık'ta çekimleri devam eden projesinin set arasında kızı Leyla'nın doğum gününü kutladı. Küçük Leyla sürpriz karşısında utandı.
İyi ki doğdun Leyla. Biz söyle gel gel ben şey yapayım gel. Hoş hemen. Hadi gel, güneş gidiyor anneciğim, hemen üflemen lazım. Hadi. Çilekli. Leylişkocuğum üfle. Üfle. Hadi üfle. Dilek tut. Hadi. Tamam üfle hadi. Bir, iki, üç. Bravo. Bravo.
Safiye Soyman, Yeşilbaşköy'deki çiftliğinde seradan domates topladığı bu anları sosyal medya hesabında paylaştı.
Şunun bakın. Muhteşem ötesi. Topluyorum. Allah. Bak, kirazları da böyle toplamıştım. Ondan sonra bak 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 bak. İşte budur. Aman Allah'ım. İşte budur. Görüyorsunuz, topladım. Bak, bak. Aman şuraya bak. Şuna bak. Hii, şunların, şunların güzelliği. İşte budur.
Safiye Soyman sonrasında hayat arkadaşı Faik Öztürk'e çiftliğe girişte davul, zurna ve güllerle böyle eğlenceli bir karşılama yaptı.